Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Bakın dostlarım, benim güzel bir fincan aldım sizin içinde. Nazar boncuklu, aman aman size nazar değmesin diye. Yeni aldım bu fincanı da, umarım beğenmişsinizdir. Evet, şöyle göstereyim. Bakın bu fincanınızın içi şöyle bakın. Bakın şurada siz karşı cinsle kafa kafaya vermiş bir karanlığın içindesiniz. Aranızdaki sorunu, sıkıntıyı çözmeye çalışıyorsunuz ama bir türlü çözemiyorsunuz. Çözeceksiniz. Aranızda biri girmiş ama sizin. Hem bayan tarafından girmiş hem erkek tarafından girmiş. Üçüncü kişiler. Bu arkadaş olur, akraba, aile olur. Biraz böyle bir karışmışlar bu ilişkiye. Bu ilişkide ayrılmış. Bu ilişkiye nazar gelmiş, nazar değmiş. Yani onu net belirteyim size. Bakın görüyor musunuz? Bu ilişki toparlanacak ama iki tarafta artık kimseye tınlamaması lazım. Kimseye inanmaması lazım. Bakın kafa kafaya vermiş konuşuyorlar. Aslında bunlar birbirini çok seviyorlar. Çok da değer veriyorlar. Bunlar diğer kişileri tınlamazsa çok güzel bir barış yakalayacaklar yani. Onu net söyleyeyim size. Bakın elinize ne tutuyorsunuz? Kocaman bir güvercin. Görüyor musunuz? Elinize kocaman bir şekilde güvercin tutuyorsunuz siz. Yani hayalinizi, hedefinizi çok güzel bir şekilde başarıyorsunuz ama size çok göz var, aşırı nazar var. Bu fincanda iyi gelir size. Uğur böcekli, düzeltiyorum, nazar boncuklu. Şöyle söyleyeyim. Böyle 19-20 yaşlarında genç bir bayan tanıyor musunuz siz? Kardeşiniz olur, arkadaşınız olur, yakınınızdan biri olabilir. Çok dertli, çok sıkıntılı bir bayan. Bunun kafası o kadar dolu, o kadar dolu ki sizden destek isteyecek, sizden yardım isteyecek bu kişi. Onu net belirteyim ve siz ona destek olacaksınız, ona yardım edeceksiniz. Haziran ayında siz ufak bir yolculuk yapıyorsunuz. Size çok iyi gelecek. Size uğurlu gelecek. Size şanslı ve bereketli gelecek Haziran ayı. Bakın Mart ayındayız zaten. Haziran ayında bakalım ne uğuru getirecekler size.
Şöyle söyleyeyim, elinizde gelin çiçeği var. Bunu almışsınız elinize. Bu gelin çiçeği sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok güzel bir gelin çiçeği var. Bunu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Ama bu gelin çiçeği size geliyor. Yani bu sizin olur, çocuklarınız, kardeşleriniz, yeğenleriniz olur. Muhteşem bir şekilde çıkmış böyle. Bakın. Havaya kaldırmış tutuyorsunuz. Bakın burada da bir baykuş var. Yani siz böyle yuva kurmaya çalışırken sizi dikizleyenler olacak, kıskananlar olacak. Kendileri yapamadığı kişiler için kendileri mutsuz oldukları için. Ama mutlu olsunlar da kıskanmasınlar. O yüzden diyorum ya, özel bir şeyinize güzel gidenleri kimseye, hiç kimseye söylemeyin. Arkanızda büyük bir at duruyor, sizi itekleyecek böyle. Elini tutmuş böyle. Böyle sizi itekliyor. Yani muradınız sizi itekliyor. Ama siz böyle sanki bazı şeylerden sıkıldığınız için böyle durmuşsunuz. Kendi kabuğunuza çekilmiş böyle bir beklemedesiniz. İlerleyemiyorsunuz, sıkıntınız var, derdiniz, stresiniz var ama muradınız sizi ilerle diyor. Siz hala duruyorsunuz. Çünkü neden? Düşünüyorsunuz. Artık düşünmeden hareket etmeyeceğim. İnceleyip sık dokuyacağım. İnceli cincini düşüneceğim, ona göre karar vereceğim diyorsunuz arkadaşlar. Biri size işinizden etti mi? Yani sizin ekmeğinizle oynamış, işinizle oynamış. Bu haneden birine de yapılmış olabilir. O karşı taraf çok pişman. Yani bu karşı taraf dediğim gibi aşırı bir pişmanlık yaşıyor. Başkası da ona çektiriyor. Yani kim kime ne çektiriyorsa cezasını tabii ki çeksin. Yani birinin işinden ekmeğinden oynamak büyük bir felaket yani, öyle diyeyim. Şöyle söyleyeyim, Temmuz ayında A, S, R, F harfi, Ş, bayan. Size bir hayırlı bir haberi var. Artık bakalım, bilmiyorum ne hayırlı haberi. Şöyle söyleyeyim, burada böyle kambur gibi yürüyen bir bayan var. Zayıf. <laughs> Zayıf, esmer. Böyle kambur gibi yürüyor. Daralmış, buralmış, böyle bunun sıkıntısı size de yansıyabilir arkadaşlar. Aman aman bu tarif ettiğim kişiye dikkat edin. Burada esmer, sakallı, yoğun sakal olan bir adam var. Elini size veriyor. Sizinle yaşıt. Elinizi tutacak, elini size verecek, kabul edecek misiniz ama bilmiyorum dostlarım.
Bu adam <coughs> aslında sizi bayağıdır tanıyor ama görmemezlikten geliyor. Belki de göz ucuyla gördüğünüz bir kişi. Sosyal çevre, işte olabilir. Sizin hakkınızda bilgi alan biri bu. Bayanlar, erkek çıktığı için söylüyorum. Ve bu bilgiler sizin kulağınıza gelecek. Ve çok şaşıracaksınız. Yani bu bilgileri duyunca hem de bayağı bir şaşıracaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada nikah tarihi alacak bir yakınınız var. Ona çok sevineceksiniz onun adına. Yani sonunda evleniyorsun ha diyeceksiniz. Böyle bir duygulanacaksınız. Nikah tarihi alacak. Yuvadan uçuyorsunuz bekarlar. Yani bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Yuvadan uçuyorsunuz. Hem de güzel bir şekilde uçuyorsunuz. Bu yuva size çok uğurlu gelecek. Çok şanslı, çok da bereketli gelecek. Çok güzel bir şekilde dediğim gibi yuvadan uçuyorsunuz ve kafanızı da çok güzel bir şekilde de rahatlatıyorsunuz. Yani sonunda ben de yuvamı kurayım, evleneyim. Çocuk istiyorsanız çocuk olsun. Yani ne istiyorsanız artık bir şeylere başlama zamanı geldi diyorsunuz. Hayırlara vesile olacak bir telefon haberi var. Siz de şahit oluyorsunuz. Çünkü sizden de destek isteyecekler. Yani biz böyle böyle bir hayırlı bir iş yapmayı düşünüyoruz. <clears throat> Hani sen de destek olur musun? Yanımızda olur musun? Maddi olmasa da manevi olur musun? Ama sizden böyle bir destek isteyecekler arkadaşlar. Burada pardüseli, tesettürlü bir bayan var. Böyle iri yapılı. Bu bayan şöyle söyleyeyim, sizi seviyormuş gibi yapıyor ama sevmiyor. Tesettürlü, böyle iri yapılı bir bayan. 2 ya da 3 tane de çocuğu var bu bayanın. Birine çok güvenip çok inanmışsınız. Ama bu kişi size riyakarlık yapmış. Şimdi pişman olmuş geri geliyor. Hiçbir şekilde onu kabul etmeyeceksiniz. Yani ben onu kabul etmeyeceğim diyorsunuz. Beni üzdü, riyakarlık yaptı, beni güvenimi sarstı, ben ona inandım, güvendim, sevdim. Her dediğini ikiletmedim. Ama o bana yanlış yaptı diyorsunuz. Çeksin. Kim kime ne yanlışı yaptıysa bence de çeksin arkadaşlar. Çekmezse belki de düzelemez bu kişi.
Ama düzelse de yok ya yine olmaz diyorsunuz ya. Yani bir kere belki iki kere şans verdiniz, dikiş tutmadıysa bir daha niye hani deneyeyim ki? Niye kendimi heba edeyim? Niye kendimi yorayım diyorsunuz. Siz de haklısınız arkadaşlar. Bir kere denedik olmadı, şöyle oldu, böyle oldu. Bir daha niye hani yorayım ki kendimi diyorsunuz ve kendinizi bir daha büyük ihtimal kabul etmeyeceksiniz ve yormayacaksınız kendinizi dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, sizi düşünen bir bayan var. Sizin mutlu olmanızı, iyi olmanızı için dua ediyor, elinden geleni yapıyor. Bu biraz kilolu, kapalı tesettürlü bir bayan. Bu bayan dediğim gibi sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Sizin için çok dua eden bir bayan. Kapalı tesettürlü, kilolu bir bayan. Dibinizde bir tilki var, onu yakalıyorsunuz 4 vakitte. 4 ay içerisinde dibinizdeki bu yaramaz tilkiyi yakalıyorsunuz. Güveninizi sarsacak biri. Bu bildiğiniz, tanıdığınız biri çıkıyor. Burada büyük bir kirpi var. Dibinizde duruyor arkadaşlar. Bu kirpiyi yakalayacaksınız. Size iğnelerini batırmadan bunu yakalıyorsunuz. Burada böyle yüzü gözü böyle şiş bir adam var. Bu adam o kadar yorgun, rahatsız, hasta ki ona siz destek olacaksınız. Şifa olmasını, Allah ona şifa versin. Ama hasta bir adam var. Kilolu, yüzü gözü şişmiş bir adam. Bu aileden olur, yakınınızdan olur. Allah bütün herkese, hastalara şifa versin. Kapınıza gelecek kişiyi geri çevirmeyeceksiniz. Bir tanrı misafiri. Yani bir ekmek dahi olsa, bir lira dahi olsa onu boş çevirmeyin. Bu yakın bir zamanda gelebilir. Onun kalbini kırmadan gönderin derim. Şöyle diyeyim arkadaşlar, size böyle namaza başlayacak biri var mı? Düşünüyor mu? Bu siz olursunuz, haneden olur. Böyle düşünüyor, namaza başlasam mı, başlamasam mı diye. Umarım tez vakitte istediğini gerçekleşir. Namaz kılınca insan daha da böyle bir ferahlıyor arkadaşlar. Böyle kendini böyle kuş gibi hissediyor. Onu söyleyeyim. Yani herkesin tabii ki isteyen kılabilir, isteyen kılamaz. Herkesin kendi bileceği iş. Ama sizde ya da hanede düşünen biri var. Onu belirteyim size.
Şöyle söyleyeyim. Burada biri var, birbirine böyle bir bağlamaya çalışacak. Yani nasıl diyeyim? Onu böyle kendine çekmeye çalışacak, sizi de söyleyecek. Siz ona izin vermeyeceksiniz. Yapsan da beni karıştırma diyeceksiniz. Kim kime nasıl işte destek oluyorsa olsun ben bu işlere girmem. Hele ki böyle büyü müyü işlerine sakın ha sakın girmeyin. Yanında bile bulunmayın. Bunlar sıkıntılı işler arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Bunlara da inanmayın derim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kalbinizi yumuşatacak bir görüşme var. Kalbiniz böyle bunalmış, daralmış. Bu kalbinizi yumuşatacak görüşme sizin için. Yani siz biriyle konuşmuyorsunuz, onunla barışacaksınız. O konuşma sizin kalbinizi yumuşatacak. Bakın burada dileğiniz için bir başlangıç var. Ama daha zamanı var. Acele etmeyin. Dileğinizi siz bir şekilde yapacaksınız ama şimdi değil. Daha zamanı var. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Tabağınızda da şimdi yorumlayacağım. <laughs> Kavuşuyorsunuz hayallerinize ama biraz daha vakit var arkadaşlar. Acele etmeyin. Sakin sakin. Ulaşacaksınız siz. Elinizde böyle bir arkadaşlar küçük böyle bir davul görüyorum ben. O davulu çalacaksınız siz. Davulu zurnalı bir düğün var. O davulu siz bile çalabilirsiniz. Çok yakınızdan biri evleniyor. Elinizde kocaman bir çalı süpürgesi görüyorum arkadaşlar. Siz hayatınızda büyük bir süpürme, büyük bir silme işlemi yapacaksınız. Artık ben yok o üzülür, o kırılır, o şöyle, o böyle tınlamayıp çıkartacağım hayatımdan diyorsunuz. Ve çıkartacaksınız da çok iyi gelecek. Kuş gibi hissedeceksiniz, kendinizi hafifleteceksiniz. Böyle sizin yararınız olacak. Çünkü o kötüler benim hayatımda artık dursun istemiyorum diyorsunuz ve onlar hayatınızdan bir bir teker teker çıkartacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, sizi sıkıştıran biri var mı? Böyle konuşmalarıyla, hareketleriyle böyle sizi sıkıştırıyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor mu? Bu kişi artık keyfinizi kaçıramayacak ve artık sizi de sıkıştıramayacak arkadaşlar. Çünkü onu durduruyorsunuz, çıkarıyorsunuz.
Elinde mendil ağlayan bir bayan var. Bu kişi böyle eline mendil almış, böyle kara kara düşünüyor ve ağlıyor. Bu siz bile haneden biri bile olabilir, çok yakınınızdan biri bile olabilir. O kadar üzgün gördüm ki bu kişi kendini hızlı bir şekilde toplayıp hayata tekrardan atılıyor. Çok salmış kendini ama tekrardan hayata atılacak arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Böyle boş boş konuşan bir adam var. Yani uyarıyorsunuz yine aynı, uyarıyorsunuz yine aynı. Böyle boş boş konuşuyor. İşte moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Bu kişileri artık hiçbir şekilde istemiyorsunuz arkadaşlar. Yani benim böyle gerginlik yaratıyor üzerimde. Ben de işime gücüme bu sefer adapte olamıyorum. Yani beni böyle bir hareketleri, konuşmalarıyla böyle bir hani sarsıyor diyorsunuz. O yüzden bunu hayatınızdan çıkaracaksınız. Burada çok güzel bir gül ağacı var. Bu gül ağacı o kadar güzel, o kadar güzel çıkmış ki sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek çok güzel bir gül ağacı var. Hem de basamaklı bir şekilde o gülleri teker teker koklayıp böyle bir alacaksınız. Hayatınıza çok güzel bir gül ağacı çıkmış arkadaşlarım benim. Şu an sallantıda olan işleriniz var. İşte olur, aşkta olur, para meseledir. Bazı ailenizle ilgili bir meseledir. Böyle bir sallantıda yani. Bir öyle bir böyle yani. Takatuka gidiyor. Bunu düzelteceksiniz ama siz. Yani bu sallantıda olan işinizi düzeltiyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada yaşlı bir adam var. Böyle elini arkasına koymuş, böyle bir sağa sola böyle bakıyor. Sizin etraf koruyucu bir adam bu. İşte babanız mı, dedeniz mi, abiniz mi, eşiniz mi? Böyle biraz yorgun bir adam. Sakalları da bayağı böyle bir uzun bir adam. Ama size çok dua ediyor, böyle koruyucu, başınıza duruyor aile büyüklerinden biri. Çok temiz kalpli çıkmış. Şöyle söyleyeyim. 3 ay içerisinde başarıyorsunuz. Yani istediğiniz bir şeyle alakalı bir haber geliyor. Sonunda başarıyorsunuz bu 3 ay içerisinde. Yüzünüz gülüyor.
Bu yüz gülme aşk konusunda çok üzülmüşsünüz ama artık üzülmüyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer Çay Falı kanalıma da abone olabilirsiniz. O da Çay Falında adı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.